Ee, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, nasıl diyeyim, Super Bear Adventure oynayacağız. Birinci bölüm serisini yapacağım Super Bear Adventure'ın. Ee, şimdi ne oynasak acaba? Köstebek madenlerine gidelim. Şimdilik. Bekleyin, bir grafik ayarı yapmam gerek. Grafik. Oyun donuyor. Şimdi köstebek madenleri mi, astral tapınak mı? Köstebek madenleri bana göre daha kolay olduğu için ilk köstebek madenlerine gideceğim. Yani köstebek madenlerini çekeceğim. Ay. Buraya düştüm ya. Nerede, nerede kar vadisi? Ha. Dur ya, ben böyle çekeceğim. Uğurlu, uğurlu çıkış olsun. Çıkamadık neyse. Arkadaşlar, iki tane kar vadisinin lobisinde bir şey göstermek istiyorum. Bir, bunu şöyle göbek saldırısıyla bir kere kırın. İki de bak şurada bak. Tek buraya dümdüz gidiyoruz. Arkamdaki şişka mıdır, çıka mıdır? Ee, FNAF'taki çıka mıdır bilmiyorum. Onun donmuş hali işte. <laughs> Hadi gidelim. Arkadaşlar ben hemen köstebek madenlerine gidip geliyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar, geldim. Yol zaten çok kısaydı. Bir, bir, bir yirmi saniyeye geldim. Şuradan gidiyorsunuz. Şimdi köstebek madenlerine nasıl gelir onu göster. Bakın böyle de giriliyor. Yok, böyle yapamadım. Geç şey yaptım. Geç zıpladım. Bakın gör, gördünüz mü? Böyle de gidiliyor. Bir de şöyle gidiliyor. Şu taşın oradan çift zıplama, sonra B. Gittik. Hadi bismillah.
Ben buradaki bütün şeyleri aldım neredeyse. Tek bir tane kaldı. O da buradaki kardam adamlar. Bu çok zor ama. Bak. Diğerine vuramadım işte. Buna da vuramadım. Buna vurdum. Şuna vuramadım yine. Vuramadım. Buradan gitmeyi deneyeceğim. Ne olur iki saniye. B A B A olmuyor olmuyor. Neyse boş verin. Şimdi ilk öncelikle bulmacayı yapalım. Yani bütün şeyleri göstereceğim ben şu an. Bunu siz yaparsınız. Sadece kardım adamları kıracaksınız. Onu ben ben yapamadığım için. Şimdi burada var mıydı acaba? Şöyle hatırlamaya. Aa, vardı bir tane. Bakın göstereyim onu da. Nereden gidiliyordu ya oraya? Durun arkadaşlar, bulup geleceğim ben hemen. Geldim, şuradan gidiliyormuş bakın. Şurayın şurasından. Buradan böyle git. Ya ay düşüyordum. Buradan yine dümdüz dümdüz gittiniz mi? Şuradan inin. Bakın şuradan. Tamam. Burada başka yoktu. Şimdi bulmacayı çözeceğiz. İlk öncelikle puzzle şeylisi bu. Ne bıraktım be? Allah'ım. Gitti. Öf, neyse. Bekleyelim onu. Yıldız. Yıldız. Yok. Ha, şurada. Şöyle bunu da götürelim. Sonra ne? Üçgen. Sonra ne? Yuvarlak.
Sonra da diğeri işte. Bu bulmacayı çözebilirsiniz yani, çok kolay. Bakın şimdi hepsini koyduk. Ve şuraya açılıyor, evet. Bakın ay dur şunu kaçırma. Burada var bir tane de. Bu neresi? Ha. Burası trenlerin gittiği yermiş. Bir yarasayı öldürmemiz lazım. Ee, yarasayı öldürdük. Bunun kafasında şöyle birkaç dakika saniye böyle beklemedi. Yani bakın şuraya gideceğiz. Görebilmişsinizdir. Şimdi açtım. Diğerini de açtım. Bunu da açacağım. Aman diyeyim, şuraya düşmeyin ha, canınız gider. Hatta dur şunu açtıktan sonra deneyeceğim. Ne oldu? Canınız gitti. Buraya ışınlandınız. Buradan böyle düşüyorduk. Buradan iki saat şöyle gitmeniz lazım. Tam çıldırmalık ha. Sonra buradakini alın. Sonra devamına gideceğiz köstebek madenlerinin. Ay devamı dediğim işte parkurlar. Buraya sağ sol yaparak çıkmanız lazım. Böyle sağ sol sağ sol sağ sol. Hop. Ay. Ay şimdi bir tane daha var, bekle. Şurada bir tane vagon olacak. Bunu alıyorsunuz vagonu. Şuraya koyuyorsunuz, size sandık getirecek. İle, it, ileri ittirin ama bunu. Şimdi şuradan sandık gelecek. Aman diyeyim, bunu kaçırmayın he. Hatta atarsanız bir daha gelmiyor galiba. Bakayım.
Bunlar da elmas. Gördünüz mü? Anlamıyorsunuz bile. Gitti. Ay. Bura biraz zor ya. Ne yapamadım. Evet. Arkadaşlar iki saniye şurayı yapıp geliyorum. İki saniye bekleyin. Geldim arkadaşlar. Şimdi çok zor. Şöyle. Şöyle kısaltması yapamadım. Abi çıldıracağım. Ha, tutundu. Şimdi bura biraz zor işte. Buradan nereye? Buradan buna. Sonra bundan buna. Bundan buna. Bundan da buna. Oh. Şimdi. Bura biraz zor olabilir. Yani zor değil ya o kadar da. Bak tek tek yaptım mesela. İnşallah kaçırdığım bir tane şey yoktur bu arada. Hiç emin değilim. Hem de hiç. Buradan nereye? Oraya çıkmayı nasıl planlıyorsun Süper Hacı Bey? Arkadaşlar ben iki saniye şurayı çözüp geliyorum. Bekleyin ya. Ve arkadaşlar geldim, yaptım burayı da. Şimdi bura birazcık zor. Şunların kafasından sırayla gitmeniz lazım. Abi düştüm. Düştüm mesela. Yine düştüm. Çıldırmak üzereyim.
Bu sefer de çok şükür ki altında asit yok. Aha. Aha. Çok sakin. Çok sakin. C gidiyor. Bak şu gökkuşağı şeyini keşke takmasaydım. Bayağı bir önümü kapatıyor. Şimdi. Oh tamam. Çözdük burayı da. Şimdi bitti. Son burada. Burada hiç yok değil mi? Evet. Aman diyeyim buraya da siz dü- düşmeyin he. Oraya yani şöyle gidin. Ve köstebek madenleri G G. Evet, hepsini almışız. Dur bakayım. Altınların, altınların da biraz altınları bilmiyorum yani. Galiba hiç almadık. Ve son kez burası. Oy. Ve bitti. G G. Arkadaşlar video bu kadardı. Hadi bay bay.